Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Mahmut da kanalıma konuk oldu. Bize paraşüt yapmayı öğretecek.
Bir tane buzdolabı poşeti, bant, e, böyle bir tane e, köpük, yumurta, ip ve de bant. İplerinizi bağlayacak şekilde dört tane delik açıyoruz. Bunu poşeti ortadan kesip buradan da kesip iplerimizle buraları bağlıyoruz.
Yumurtamızı bağladık. Bakın.
Daha güzel dur. Uçacaktı. Bunu ortadan kesip bağlayacağız. Şimdi poşetimizi bağladık. Camdan aşağı atacağız.
Atacağız. Evet. Hadi başlayalım.
Kes.
Tamam. Lütfen.
Bekle.
Ama yapamıyorum. Bu ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar da.
Hala yumurtamız sapasağlam. Gördüğünüz gibi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Hadi bay bay.